Saygıdeğer arkadaşlarım, defalarca anlattık. Bu Tayyipgiller Türkiye'ye çalışmıyor. Bu B O P görevlisi Amerika'ya çalışıyor diye. Yine defalarca anlattık. Bu Tayyipgiller Türkiye düşman. Kuvayi Milliye'ye, Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına düşman. Laik Cumhuriyete düşman. Halkımıza düşman diye arkadaşlar. Ve o yüzden Amerika bu hainler güruhunu laik cumhuriyeti yıksınlar diye devşirdi, partileştirdi, Türkiye'nin başına çöktürdü. B O P görevi verdi bunlara. Onlar da sadakatle yirmi üç yıldan bu yana bu görevi yapıyorlar. Bunların piri kim arkadaşlar geçmişte? Dürrüzade Abdullah, Mustafa Sabri değil mi arkadaşlar? İskilipli Atıf ve benzeri hainler arkadaşlar. İşte Mustafa Kemal ve silah arkadaşları hakkında idam fermanları çıkaran bu hainlerden Şeyhülislam Mustafa Sabri düşman Yunanistan'a sığınıyor arkadaşlar. Ve orada güya bir şiir yazıyor. Son satırında bakın ne diyor arkadaşlar. Ben reddettim Türklüğü. Tövbe ya Rabbi, tövbe Türklüğüme. Beni Türk milletinden at etme diyor arkadaşlar. Bu hainlerin, bu fesli deli Kadirgillerin, bu Ali Erbaşların ve bunların tüm avanelerinin işte Mustafa Kemal'lere ve Kuvayi Milliye'ye düşmanlığı buradan geliyor arkadaşlar. O hainlerin torunları bunlar. Bunlar iflah olmaz. Düzelmez bunlar. Bunları ancak toprak ıslah eder arkadaşlar. İşte Her gün kerte kerte laik cumhuriyeti enkaz yığınına döndürdü ve onun alternatifi olarak orta çağcı, faşist, Amerikan yapımı din devleti inşa ediyor arkadaşlar. Çıkar amaçlı, mafyatik bir suç örgütü olarak bu orta çağcı faşist din devletini inşa ediyor bu Tayyipgiller. O yüzden halkımızın kanını kuruttular. Yiyecek ekmeğe muhtaç ettiler. Doğamızı katlettiler. Zeytinliklerimizi, ormanlarımızı, göllerimizi, nehirlerimizi, limanlarımızı mahvettiler bunlar. Zehirlediler. Yani neyimiz varsa gasp ettiler arkadaşlar. Yağmaladılar. İşte bunların böylesine hain kere hain olduğunu sıradan, ayık, aklı başında tutarlı bir mantığa sahip İstanbul Kartal Çarşısı'ndaki şu saygıdeğer insanımız nasıl görüyor bir bakın arkadaşlar.
Sen Firavun'u geçtin ya. Ebu Cehil'i geçtin ya. Hadi senin de anladığı dilden koyayım. Ebu Leheb'i geçtin ya. O zamanki peygambere zulmedenler kimse bugün de bize zulmedenler sensin yani. Aynı kafadasınız yani. Belki o dönemde yaşasan sen de onlardan biri olacaktın yani. Böyle ülke yönetilir mi ya? Bu kafayla sen memleketini, milletini hiç mi sevmiyorsun ya? Bu tek vatan, tek devlet, tek millet. Ben senin milletinden değilim kardeşim. Seni de Cumhurbaşkanı olarak tanımıyorum ben ya. Tanımıyorum yani. A K P'nin Cumhurbaşkanısın sen. Hizmet ettiğin insanların, müteahhitlerin Cumhurbaşkanısın. Zenginlerin, sermayenin Cumhurbaşkanısın. Yandaşların beş altı tane maaş verdiğin insanların Cumhurbaşkanısın. Kayırdığın insanların Cumhurbaşkanısın. Devleti soydurduğun insanların Cumhurbaşkanı. Ben seni tanımıyorum kardeşim. Tanımıyorum ya, Cumhurbaşkanı değilsin. Ben şu anda benim için devlette Cumhurbaşkanı yok yani. Beni sevmeyen insanı ben niye seveyim ki yani? Senin milletinden saymıyorum. Senin dinin sana, benim dinim bana. Babanın çiftliği değil bu ülke ya senin. Babandan kalmadı. Senin babanın malı. Sen bu ülkenin padişahı değilsin. Biz de senin kulun, kölen, maraban değiliz kardeşim. Ben istemiyorsam yapmayacaksın. Ne demek istesen de istemesen de kanal yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım ya. Yapmayacaksın istemiyorsam ya. Sen oraya ne istersen yap diye ben seni diktatör olarak, padişah olarak, sultan olarak, hükümdar olarak dikmedim ki. Sen orta çağda yaşıyorsun hala sen ya. Şimdi millet bunun bağırmasından, çağırmasından, milleti azarlamasından, memleketi pazarlamasından bıktı. Yani Müslümanın bunun şartı da değişti artık. Müslüman şartı eskiden beşti. Şimdi hem Müslüman olacaksın hem A K P'li olacaksın. Yoksa Müslüman da olmuyorsun artık yani. A K P'li olmazsan Müslüman da değilsin bunların gözünde yani. Bir de altı oldu Müslümanlığın şartı. A K P'li olmadan devlet dairesinde işin görülmüyor. Ya bu sen babanın malı haline getirdin devleti ya.
Bana zulmediyorsun, kendinden yana olan da suç işlese bile koruyorsun. Adalet diye bir şey kalmadı ya memlekette. Bir ülkede adalet yoksa zaten zulüm vardır. Devletin dini adalettir. Hazreti Ali böyle demiş. Ben sende adalet görmüyorum, sende zulüm görüyorum, sende adaletsizlik görüyorum. İmam Hatip mezunusun. Öğrenmedin mi ya? Hazreti Ömer'den de mi bir şey öğrenmedin kardeşim sen? Aç onların hayatını oku ya. Ne biçim ama İmam Hatip mezunusun ya? Demek ki sen normal bir okulda okusan iyice ana, anamızı bellerdin yani. İmam Hatip mezunuyken böylesin yani bir de. Dindarım diye geçiniyorsun. Sen yaptın bunu sen. Bu faizi bu hale getiren, zinayı serbest bırakan, bu ülkeyi yoldan çıkaran, hırsızlığı, arsızlığı meşru hale getiren, kanunsuzluğu, insanların gücü yeteni gücü yeten olduğu düzeni sen yaptın sen. Yeter ya. Yeter kardeşim. Ha işte insanlar artık sana oy da vermiyor. Çek git. Utan biraz ya. Veya de ki ben bugüne kadar yanlış yapmışım. Bu bizim için dönüm değil, başlangıç zartı. Ne başlangıç? Senin sonun bu ya. Sonun başlangıcı bu. Saraydan astın astık, kestin kestik. Bize gelmez bu sistem. Millet de senden bıktı, gına geldi.
Bu ayıklıkta muhalefeti oynayan bir siyasi parti lideri, parti sözcüsü hatırlayanınız var mı arkadaşlar? Yok arkadaşlar. Bu ayıklıkta muhalefetin medyasını oynayan bir gazeteci, bir televizyoncu, bir akademisyen var mı arkadaşlar? Yok arkadaşlar. Bizim hatırladığımız yok. İşte o yüzden diyoruz biz, muhalefet siyasi bazda üretilmiş muhalefettir arkadaşlar. Muhalefetin medyası alaycı kuşlar medyasıdır. O yüzden bunların yapacağı muhalefetin sınırlarını da Amerika belirler arkadaşlar. Yani bir ihanet oyunu sürüp gidiyor. Ve sonunda iş geldi B O B'un Türkiye ayağının hayata geçirilmesine, değil mi? İşte şimdi Öcalan'la, DEM'le, P Y D'yle, Y P G'yle kaçak ve de haram sarayın arkadan bohçalısı ve onun kontrgerilla Gladio Partisi olan M H P'si ile Tayyipgiller el ele vererek B O B çerçevesinde vatanımızı da parçalayıp yok etme girişimine başladılar arkadaşlar. Bu yüzyılın felaketi A K P'gillerden ve kaçak saray avanesinden kurtulmak tüm devrimcilerin, tüm vatanseverlerin, tüm Kuvayi Milliye ve Mustafa Kemal İnönü ve silah arkadaşlarının geleneğini savunanların en birinci görevidir arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.